Merhaba arkadaşlar. Bugün kızımla sizlere soğuk günlerin sıcak içeceği sıcak çikolata yapacağız. Sıcak çikolata için gerekli malzemelerimiz: süt, kakao, çikolata ve sıcak suya ihtiyacımız var. Sütümüzü ocağa alıp ısıtıyoruz. Daha sonra her fincan için iki çay kaşığı kakao katıyoruz. Kakaolarımızın üzerine sıcak suyumuzu boşaltıyoruz. Kakaolarımız topaklanmasın diye karıştırıyoruz. Daha sonra küçük parçalara ayırdığımız çikolatalarımızı fincanlarımızın içine katalım. Daha sonra çikolatalarımızın erimesi için karıştıralım. Çikolatalarımızın üzerine sıcak sütümüzü ilave edelim. Biz sıcak çikolatalarımızı marshmallow'la süsledik. Sizler isterseniz sade de içebilirsiniz.
Sıcak çikolatalarımız hazır. Şimdi biz kızımla sıcak çikolata keyfi yapalım. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım.